Çok sinirliyim, yine çok sinirliyim, yine çok sinirliyim. Artık gerçekten dayanamayacağım ve bununla ilgili konuşacağım. Güneşin gözüme girişini engelledikten sonra buradayım. Sizi hataya sürükleyen, gereksiz bilgi kirliliğine sebep olan, o güzel niyetinizi kullanan, bütün orkidelerim, bütün kötü niyetli, sadece etkileşim için dediğim gibi sizin iyi niyetinizi kullanan herkese savaş açtım. Şimdi çok bilinen bir yanlışı düzeltmek için buradayım. Gerçekten artık şunu yapmayın ya. Yapmayın. <laughs> Evet, kameranın da açısını ayarladıktan sonra <laughs> ya bir hazır ol, ondan sonra başla, değil mi? Yok, dayanamaz. <laughs> Dayanamaz. <laughs> Aslan. Aslan burcu diyorum. Asla değil. Aslan. Anlaşılmadıysa tekrar edeyim bir. <laughs> Ve konuya asla giremeyen bir İrem. Hayır, gerçekten sinirliyim, sakin olmaya çalışıyorum. Çünkü buna dayanamıyorum artık. Çok uzun süredir buna maruz bırakılıyoruz. Çünkü siz yaparak, ben sizin yaptığınıza şahitlik ederek. Şimdi sorun yok ama ritüeller, manifestler, bilmemler falan diye genelliyoruz ama aslında bunların hepsi birbirinden farklı. Şöyle farklı, manifest etmek okey, güzel bir şey. Yalnız bu ritüelleri ben birazcık artık büyücülük gibi bulmaya başladım yani ve saçmalık olarak görüyorum. Üzgünüm, amacım saygısızlık etmek değil ama kimseye. Ama yani ritüel, bakın. Her sabah uyandığınızda, tamam mı, belirli mantralarınızı söylemeniz, kahvenizi içmeniz, bilmem neniz de o daily böyle morning routine denilen şeyler var ya, veya artık ne zaman yapıyorsunuz. O rutinler de sizin bir ritüeliniz olabilir. Yani kelime anlamıyla bakarsak. O yüzden ritüele direkt negatif bir anlam yüklemek istemiyorum ama bu size yaptırtmaya çalıştıkları ritüeller, işte onlara savaş açmış durumdayım. Çünkü onlar sizin iyi niyetinizi kullanmak. Çünkü dedikleri şeylerin hepsi bullshit. Çünkü size önerdikleri şeyler tamamen ters etki yaratıyor. Yani işte böyle kendine akşam yemeği hazırlarsın, bilmem ne yaparsın, o sırada mumlarını yakarsın, en sevdiğin böyle tabağını, çanağını, bir şeyini çıkartırsın. İşte o yaktığın mumları, ay artık benim bu ritüelim oldu, bu bizim ritüelimiz oldu falan. Bunlar güzel şeyler, pozitif şeyler. Yani ben ritüelin dictionary'deki karşılığına savaş açmadım. Tamam mı? Hala mental sağlığım yerinde, pozitif <laughs> şeyler savaş açmıyorum. Benim savaşım şu an sinirlendiğim, şu an değil, çok uzun süredir sinirleniyorum, artık dayanamayacağım. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Benim savaş açtığım ekip sizin iyi niyetinizi kullanarak, sizin güzel iyi dileklerinizi kullanarak, sizin hayatınızda iyi bir şey yapma çabanızı kullanarak ya etkileşim kazanmak, ya para kazanmak, ya bla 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 bla, öyle art niyetli düşünmüyorum. Ama sonuçta bir şekilde hayatında bunları elde etmek istiyor. İşte tamam. Hadi cahilce bir yönlendirmede bulunuyorsunuz. Tamam.
Kötü ama tamam. Ama bir de art niyetlisiniz. Neden? Yani onlara sesleniyorum. Neden art niyetliler? Çünkü sizin, şimdi size sesleniyorum. <laughs> Çünkü sizin o ya hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz şeyin, pozitif şeyin ya da işte hep keep etmek istediğiniz, sahip olduğunuz pozitif şeyin ters yönde çalışmasına sebep oluyorlar. O yüzden orada art niyet de var. Ha, düşüncesizler, düşünmüyorlar ki sizi. Gerçekten düşünseler, çok sinirliyim, asla sizi o şekilde yönlendirmezler. Şimdi onun ne olduğunu açıklayacağım. Babes, pozitif hiçbir şey ama hiçbir şey yakılmaz. Yakılmaz. Yok ediyorsunuz. O sahip olmak istediğiniz veya zaten sahip olduğunuz, keep etmek istediğiniz şeyi, yani pozitif şeyi, olguyu yok ediyorsunuz yakarak. Lütfen kendinize gelin. Yani Halloween yaklaşırken hazır cadılığa iyice soyunmayalım. Lütfen bakın, espri yapmıyorum. Çok yanlış bir bilgi. Tamamen art niyetli bir bilgi. Böyle bir şey yok. Can Aydoğmuş'u dinleyin. Lütfen. Hani bana inanmayan onu dinlesin. Tamam mı? Onun gibi iyi niyetli, zaten kendi hayatında pozitifi oturtmuş, zaten buna sahip, sizin de sahip olmanızı isteyen, sizi de iyiye yönlendirmeye çalışan, sizin de plus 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 kendisi gibi olmanızı isteyen insanları dinleyin. Lütfen. Kendini zaten geliştirmiş, inanılmaz bir altyapısı olan ve olmaya da devam eden, çünkü ben oldum diye geçmiyor kenara, hep dediğim gibi, eğitimlerine hala devam eden, ben de öyleyim ama ben onlarla tabii kıyaslanamam bile yani, tabii onlar benim çok üstümde. Astrolog mu dersiniz artık ne dersiniz, lütfen bu insanları dinleyin, tamam mı? Çünkü bir dakika, her şeyi geçtim size, bakın şimdi size paranın yolunu göstereceğim. Zengin olmanın yolunu göstereceğim. Hayatınızın aşkı şöyle gelecek, böyle gelecek. İşte o eski sevgiliniz var ya, şöyle kapınızda paspas olacak, böyle bilmem ne. Bir bakıyorsun hayatına, arabası bile yok. Bilmem nesi yok. Şurada oturuyor, burada oturuyor. Hani money geliyordu? Sen kendine getir önce. Bakın bir insan sizi yönlendirirken, tamam mı? Yönlendirmesine siz izin verirken kendinizde bir önce bir bakın, bir akıllı olun, bir bakın. O bunlara sahip mi? Benim amacım hiç kimseyi aşağılamak falan değil. Hiç kimseyi aşağı çekmek falan da değil. Ama sizin de yani yanlış yönlendirilmenize de izin vermek istemiyorum artık. İyi niyetinizin kullanılmasına izin vermek istemiyorum. Doğruya yönlendirenlerden biri olmaya karar verdim ve bunu yapmaya devam edeceğim. Çünkü biz bunu hayatımıza zaten uyguluyoruz. Yani hani anlatabiliyor muyum? Eğer inanmayan göründüğü kadarıyla sosyal medyama girip bakabilir. Yarıyor muymuş işe? Mesela Wizard Liz de buna yönlendiriyor. İyi niyetli, kendi hayatında var, o da istiyor. Neyse, yerli yabancı. Sonuçta dediğim gibi iyi niyetlileri ve mümkünse eğitimlileri, bilmemleri ve hayatında O size vaat ettiği şeyleri çoktan başarmış insanları dinleyin. Biraz araştırın ne olur. Yani sizin bak zaaflı, her insanın zaafı vardır, kabul ediyorum. Gerçekten hepimiz insanız, hepimizin zaafları var, kabul ediyorum. Ama zaafınızın sizi kontrol altına almasına izin vermeyin ve bakın art niyetlisiniz. Kabul edelim. Bazılarınız art niyetli. Çünkü o ritüellerde ben görüyorum, başlıklarını görüyorum bir kere. O inanılmaz catchy tabii ama o ne öyle ya, işte kapınıza 3 günde gelecek. Böyle sürünecek. Onu var ya çıldırtacağız işte şeyden, kıskançlıktan kudurtacağız. Bu nasıl bir enerji ya? Bu nasıl bir karmadır ya? Nasıl iğrenç döner o karma? Bu nasıl başlıklar? Bu nasıl bir niyettir ya? Siz de gidiyorsunuz o 2 dakikalık işte o şey eski sevgiliye sinirinizle kapıma gelsin, kapımda köle olsun, kapıma paspas olsun, evet sürüm sürüm sürünsün. Art niyetlisiniz dediğim bu. Sizin savaş açmanız gereken tek kişi sizsiniz. Siz olmalısınız. Dünkü siz olmalı. Siz kendinizi geliştirmek üzerine yapmalısınız o manifesti, ritüeli, bilmem neyi. O yolun içerisinde size uygun adam zaten size eşlik eder, gelir. Tamam mı? Kapıma paspas olsun diye uğraştığınız adam sizi istemediğiniz 80 şekilde kanıtlamış. Doğru insan olmadığını her harekette kanıtlamış. Kızım o senin kapına paspas olarak gelse ne olur? Paspas olsa ne olur? Sen onun senin kapına paspas olması için saçma sapan şeyler yapıyorsun. Ben sana diyorum ki yaşadığın evi değiştir. Evi değiştir. Kendini değiştir önce diyorum. Sen hala kapıdaki paspastasın. O yüzden diyorum art niyetlisiniz diye. O sürünsün, bu sürünsün, o içinden bilmem ne olsun. Ya kendinize gelin ya. Bu nasıl bir art niyet ya? Ya bırak ne yaparsa yapsın ya. Ya bırak ne yaparsa yapsın ya. Defolsun gitsin ya. Ne olur ya. Hayat şöyle sadece eski erkek arkadaşınızdan oluşuyormuş gibi davranmayı bir bırakır mısınız? Çünkü ritüellerin %87'si onun üzerine dönüyor da. O yüzden bunu söylüyorum. Neyse, yine sizin iyiliğinize konuşacağım. Zaten yine sizin iyiliğiniz için sinirleniyorum ben aslında. Bir görebilseniz. Neyse. Neyse. Arkadaşlar full moon meditasyon diye bir şey var. Dolunay meditasyonu bakın en çok kullanılan, bir şeyleri yakmak üzerine kullanılan, yazılan şeylerin yakıldığı. Ama o pozitif bir şey, evet. Neden? Çünkü genelde dolunaylarda yapılır. Evet, ben de yapıyorum. Evet, ama siz istediğiniz zaman, yani içinizden o negatif herhangi bir şey atmak istediğiniz herhangi bir zamanda yapabilirsiniz. Ama full moon meditasyon diye geçer. Problem yok. Zaman kısıtlaması yok. Bakın öyle 8 kere yapın. <laughs> Bir önceki video gibi olmasın. Aa. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Adı öyle. Daha enerjisi yüksek oluyor çünkü dolunayda. Ondan tercih ediyor insanlar da hani iyi niyetli. Neyse.
Oraya kurtulmak istediğiniz şeyleri yazarsınız, tamam mı? Mesela kıskançlık duygusu olur, yetersizlik duygusu olur, sevilmemek olur, sevgisizlik olur, yalnızlık olur, bilemem ki parasızlık olur, bilmiyorum. Kurtulmak istediğiniz şeyler, hayatınızda istemediğiniz şeyler, kendinizde istemediğiniz şeyler, tamam? Güvenli bir yere geçip terasınız olabilir eğer teraslı bir eviniz varsa, bahçeniz olabilir, bilmiyorum ama güvende olun, tamam mı? Onu yine güvenli bir şeyin içinde yakıyorsunuz ama evin içi olmasın, onu tercih etmiyorum ben. Ha diyeceksiniz ki ben hepimizin böyle evi var. Evet, balkonda yakarsın. Yani bir camı aç, havalandırmayı aç, mutfakta o şeyin içinde yak. Hani lavabonun içinde yak gibi. Sadece yani güvende ol. Neyse ama sana gelme ya, o soluma anlamında dedim ben. O yüzden tercihen diyorum. Yoksa hepimiz bahçeye koşalım bilmem ne, anlıyorum hani. Hani herkesin imkanları farklı. Neyse. Yakarsın. Canay Doğmuş'tan öğrendim ben. Sevgili Canay Doğmuş'tan bu tekniği diyeyim. Yani dolunay meditasyonları biliyordum ama bu tekniği diyeyim. Arkasından o yanarken, onun o duman çıkarken, onlar kül olurken böyle ben onların güneşe gittiğini hayal ediyorum. Güneşten sonra da bir de black hole'da böyle kaybolduklarını evrende hayal ediyorum. Bunu sevgili Canay Doğmuş öğrendim ben. Yani double check ediyorum onların tamamen gittiğini. Tamam. Onları yaktıktan sonra da onların artık neyden kurtulmak istiyorsam tam tersi, yani güzel olanlarını kafamda olumlama yapıyorum. Visualize ediyorum. Sevgisizlikse sevildiğim bir ortamda olduğumu gibi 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 gibi. İşte hani para için, her şey için geçerli bu. Tamam. Kurtulmak istediğiniz şeyler yakılır. Negatif şeyler yakılır. Adı üstünde yakıyorsunuz. Yok ediyorsunuz. Tamam mı? Ve onlar böyle gidiyor. Arınıyorsunuz onlardan. Nasıl suyun altına gireriz duş alırken, pardon, işte kötü şeyler bununla beraber akıyor gidiyor deriz. Her akşam o yüzden yapılması önerilir. Aynı mantık. Tamam mı? Aynı mantık. Arınmak istediğiniz şeyler böyle akıp gidecek. Yanıp uçacak gidecek, kül olacak. Yazı üzerinden gittiğimiz için işte ona kızdığım için bunlar yakılır. Pozitif, aman Allah'ım. Gerçekten aklıma geldikçe yine yükseliyorum. Bakın. Pozitif şeyler yakılmaz. Gözünüzü seveyim, yakılmaz. Yok öyle bir şey. Tamamen kulaktan dolma diyeceğim, o çok iyi kalacak. Pozitif kalacak, yani böyle onlar için iyimser kalacak. Tamamen art niyetli ve tamamen zaafınızı kullanma üzerine, o böyle büyük büyük başlıklarla etkinizi, yani ilginizi çekmek üzerine, etkileşim üzerine dönen oyunlar. İsteyen bana kızabilir, isteyen savaş açabilir. I'm here yani.
Yok böyle bir şey. Asla yakılmaz. Yanlış yönlendiriliyorsunuz. Pozitif her şeyi yazın. Ne istiyorsanız ya da neye şükrediyorsanız zaten var olan, tamam mı? Güzel arkadaşlıklarınız, aileniz, gözünüz, eliniz, kolunuz, sağlığınız, işte arabanız, paranız, pulunuz, her şeyiniz, tamam mı? Yaşadığınız şehir, neye şükrediyorsanız ya da neyi hayatınıza çekmek istiyorsanız, tamam mı? Yazın. Yazı üzerinden konuşuyorum çünkü diğer şeyleri zaten yakmak fiziksel olarak pek mümkün değil. O yüzden yazarak manifest da yapılır, meditasyon da yapılır, öyle meditasyonlar da var. Ritüel yapılır, her şey yapılır, her şeye okeyim. Ama pozitif hayatınızda istediğiniz şeyleri yazıyorsunuz ya, onları keep ediyorsunuz. O metotları seçiyorsanız diyorum. Çünkü dediğim gibi demin diğer metotları yakmak biraz fizik kurallarına aykırı olacak. Zaten sizin de yanlış yönlendirilen yer, sizin yanlış yönlendirildiğiniz yer de zaten yakmak üzerine ritüel dedikleri. Neyse ama negatif anlamda. Anyway, beni anladınız. Bunları yazın ve saklayın. <clears throat> Pozitif şeyler saklanır arkadaşlar. Pozitif şeyler saklanır. Pozitif şeyler saklanır. Yazılıyorsa eğer. Asla ve asla yakılmaz. Asla yakılmaz. Bak yine yükseliyor şu an sinirim. Örneğin aklıma bir şey geldi. İşte yaz diyor, tamam mı? Bir tane kağıdı alıyoruz şimdi, tamam mı? O hayatınızın aşkını çekmek istiyorsanız. Ondan sonra ona böyle onun ismini 3 kere, kendi ismimizi 8 kere, bla bla bla. Ondan sonra onu 3 2'ye katlıyoruz. Ondan sonra telefon kabımızın arkasına saklıyoruz. I don't even know why. Ondan sonra onu 8 gün sonra çıkar, hep 8 diyorum. 7 gün sonra olsun bu sefer çıkartıyoruz. Sonra ormanlık bir alanda <laughs> yakıyoruz. Ne yapalım, bir de kabile dansı yapalım mı? Kabile member gibi etrafına dönelim mi de bir onun böyle yağmur dansı falan da yapalım mı? Ya saçmalamayın ya. İnsanların şu art niyet, ya insanların şu iyi niyetlerini kullanmayın, art niyetli, art niyetli. Bir sinirden konuşamıyorum. Yok böyle saçmalıklar, saçmalamayın. Asla yapmayın böyle şeyleri. O zaman sevdiğin size gelirmiş. <laughs> O ritüelin adı ne? Sizin o ritüelin adı ne? Havadan geçen uçağa ok atma ritüeli. <laughs> İyi niyetinizin kullanılmasına dayanamıyorum. O kadar güzel insanlarsınız ki dayanamıyorum, tamam mı? Çünkü güzel olmasan, kendi hayatında bir şeyleri başarmak istemesen öyle veya böyle zaten şunları araştırıyor, şunları izliyor olmazsın. Ha, bazılarınız art niyetli, demin kızdığım gibi. Kapıma paspas olsun bakın. Negatif ve kötü bir karma yaratan bir ekip var zaten. Başka sebeplerden dolayı demin saydığım gibi. Siz de onlara alet oluyorsunuz. Sizin de zihniniz kirleniyor. O yüzden siz de istiyor. Biliyorum hıncın olduğunu kızım. Bunu kızımı böyle basit, avam anlamda söylemiyorum. My girl. Biliyorum. Canım benim, yavrucum. Çoğunuz İrem abla diyor. Tamam, okey. Biliyorum.
Canın yanıyor biliyorum, inan anlıyorum. Ama en güzel intikam move on etmektir. Yapmayın. Onun ruhu kirli, o sana bir şeyleri kirli yaptı diye sen ruhunu kirletme ne olur. Bu kim olursa olsun yapma. Ne olursun. Sen iyi de kal. Ne olursun ya. Sen kendine yatırım yap bak. Kaç tane videomda söylüyorum. Kaç tane insan var bunu söyleyen. Allah aşkına kendine yatırım yap. Şu Wizard Liz'i bir izleyin. Kardeşten milyon tane insan var. Onu da arkadaşımdan öğrendim. Diğerlerini birkaç tane daha vardı hatırlamıyorum. Onları da öğrenirim yine söylerim videolarda. Lütfen ya. Lütfen. O yüzden onların art niyetli, onlar zaten var okey. Siz de onlara ek olarak alet olduğunuz için sizin de karmanız kötü etkileniyor. Siz de onlar gibi oluyorsunuz yani sonuçta. Öyle hiçbir şey çalışmaz. Öyle hiçbir şey çalışmaz. Tamam mı? Öyle gelecek bir şeyden, paradan, puldan, öyle dönecek eski sevgiliden, ay deliriyorum şu konuya da. Yani çok ezik geliyor, kusura bakmayın. Çünkü onun eski olmasının bir sebebi var. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Kanıtlamış adam kaç kere eski olması gerektiğini. <laughs> O kadar özlüyorsan bir ara bakayım. 5 dakika içinde sana niye eskide kaldığını hatırlatır zaten, emin ol yani. <laughs> O yüzden geri döndürme çok özür dilerim. Geri döndürme ritüeli, geri işte bilmem ne, bakın size bir şey söyleyeceğim var ya, 3 günde süründü. Arabası 8 kere takla attı. Bak gerçekten okuyorum bunları. Babes, please. Yani çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Lütfen. Neyse. Biz iyi niyetlilerimize odaklanıyoruz. Her zaman yaptığım gibi, her videomda yaptığım gibi güzel niyetli insanlar üzerinden <clears throat> devam ediyorum. Onlara seslenerek, onlara hitap ederek. Evet, neymiş? Pozitif hiçbir şey yakılmaz arkadaşlar. Tamam mı? Negatif şeyler yakılır. Ki onlardan kurtulalım. Ki onları yok edelim. Pozitif şeyler yakılmaz arkadaşlar. Yok ederek bir şeyi yazıp sonra onu yok ederek hayatınızda var olmasını sağlayamazsınız. Yani daha. Yani o yüzden çok rica ediyorum. Çok rica ediyorum. Kulaktan dolma bilgilerle saçma sapan şeyler yapmayalım dediğim bu önceki videolarımda işte buydu. Lütfen. Güzel niyetleriniz var. Hayatlarınızda güzel bir şeyler başarmak istiyorsunuz. Ancak lütfen bunları art niyetli şeylere başvurarak yapmayalım. Yani iyi o zaman şurada 3 tane kişiye yardım edeceğiz diye burada 3 kişiyi mahvedelim, dövelim, hastanelik edelim ama ne bunlara yardım etmek içindi. Niyet güzel olabilir, yöntem yanlış. O zaman bir güzelliğinin bir anlamı kalmıyor lütfen. Lütfen. Yani bu çok büyük bir yanlış, bilinen çok büyük bir yanlış, uygulanan çok büyük bir yanlış ve daha da üzüldüğüm, gerçekten üzülüyorum, kullanılıyor bu.
Kullanılan bir şey bu. Doğal olarak daha olayın kendi yanlış. Tamam mı? Ona üzülüyorum. Lütfen. Benim diğer videolarımda ufak tefek bahsettiğim gibi aralara böyle serpiştiriyorum. Ya da dediğim gibi bunun uzmanları var. Bakın onların milyon tane YouTube şeyi var, videosu var. Zaten kanalları var. Sosyal medya hesapları var. İletişim yani hani ücretini verip gidip terapi alabiliyorsunuz. Yönlendirme alabiliyorsunuz. Yani bunlar var. Ben de doluyum. Benim de eğitimim var. Gayet iyi. Ama dediğim gibi bunun ben oldum diye bir sonu yok. Bunun zaten bir sonu yok hiçbir zaman. Ve benim oho yani bana gelene kadar kimler kimler neler neler var. O yüzden diyorum. Ama beni dinleseniz bile yeterli olur yani o videolarda, onu diyorum. Yani bakın bu hepimizin böyle kişisel farklılıkları, düşünce yapılarımız falan filan değil. Bu genel geçer bir şey. Bu genel geçer bir kuraldır. Pozitif şeyler saklanır, negatif şeyler yakılır. O yüzden kullanılmayın artık. Yanlış yönlendirilmeyin artık lütfen. Tamam mı? Ve o yatırımları hep diyorum, her videomda diyorum, kendinize yapın, gözünüzü seveyim. O istediğiniz şaklaban, zaten sen kendine yatırım yaptığın zaman, tamam mı? Sen zaten artıya geçip kazandığın o winner olduğun zaman kendi hayatında zaten gelecek. Zaten o paspas istiyorsun ya Allah, olacak zaten. Ha konu dışı, tamamen konu dışı ama sana yalvarıyorum. Onu geri affetme ve alma, hayatına kabul etme lütfen. Çünkü o bu videomda var. Bu videomu da ne olursun izle. O neden döndü diye. Lütfen o videomu izle. Çünkü onun geri dönüşü senin değerini anladığı için değil. Replace edemediği için seni. Ne olur orada detaylı açıklıyorum. Allah aşkına seni bir kere üzmüş. Bir kere seni üzmeyi göze almış. Seni kaybetmeyi göze almış. Başka birini sana tercih etmiş. Senin değerini bilmemiş. Yalan söylemiş, aldatmış, dolandırmış, uyutmuş ayakta bilmem ne, kandırdığını sanmış, pislik pislik davranmış, iğrenç, rezaletin teki. Ne? İkinci şans verme. Bir adama hiçbir zaman seni ikinci kez istemediğini kanıtlama şansını verme. Ne olursun. Neden sürekli ritüeller, sürekli ilişkiye dönüyor olay? Benim videomdaki hiç sevmiyorum, hiç istemiyorum ona dönsün. Ama siz genelde oralardasınız. O yüzden. Kötü bir şey, kötü niyetli söylemiyorum. Oradan çıkmanızı istediğim için. Seni oradan çekmeye çalışıyorum şu an o yüzden. Neyse dediğim gibi işti, güçtü, carttı, curttu, bla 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 bütün güzellikler, tamam mı? Hepsi sizinle olsun ama hepsini yazın. Yazma yolunu seçiyorsanız metot olarak, ritüel olarak, whatever olarak işte yani genel metot olarak onu saklayın. Tamam mı? <sighs> Pozitif şeyler yok edilmez. <laughs> Negatif şeyler yok edilir. Anlaştık mı? Anlaştık mı? <laughs> Yerimde duramıyorum. Anlaştık mı? Gerçekten yine delirdim yani. Çünkü hani aklıma geliyor, ay şundan bahsetmeliyim diyorum sakin sakin. Sonra konuşurken sakin kalamıyorum. Yaşıyorum resmen onu. As usual, o benim yapım yani. Çünkü Dayanamıyorum haksızlığa gelinmesine insanların. Neyse, sizin de böyle bildiğiniz başka böyle yanlış bilinen şeyler varsa lütfen siz de yazın şu <laughs> videonun altına. Biz de öğrenelim, biz de kendimizi düzeltelim. Lütfen biz de kendimizi geliştirelim. Ben çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ben yeni şeyler öğrenmeye her zaman açığım, hep söylüyorum. O yüzden çok sevinirim yazarsanız. Abone olursanız da kanalıma çok mutlu olurum. Bu videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Her zaman dediğim gibi öğrenmenin yaşı yok, kendini geliştirmenin sonu yok. Bir kişi bir kişidir. Hepimizin birbirinden öğreneceği şeyler var. Dilerim bu videoda sizin için faydalı olur. Olacağına inanıyorum. Ve görüşmek üzere diyorum babes.